Herkese selam. Günaydın arkadaşlar. Uzun zamandır buralarda yoktum biliyorsunuz. Bir takım işler peşindeydim. Hatta bazılarınız anladı, yorum yaptı. Ama itiraf etmedim. Fakat artık itiraf edebilirim. Evet doğru. Bebiş geliyor. <laughs> Şimdi bugün köydeyiz. Daha doğrusu Burhaniye'deyiz. Bugün burada kaldık. Dün akşam geldik zaten. 11 gibi geldik. Burada annem dedi ki gidin orada yatın. Kombili orası, burası çünkü doğalgaz ama hiç açmaya gerek kalmadı hava. Ev güzel zaten. Sıcak. Şimdi size biraz, yani bugün cinsiyet partisi yapacağız aslında. Şimdi bir dakika. Burayı göstereceğim size. Annem dedi ki burada yapalım. Çünkü burası insanlar gelecek ya. Köydeki ev sobalı. Burada daha iyi olur dedi. Şimdi bir seçenek. Şu perdenin önüne böyle bir masa kurabiliriz. Bir de aslında ben balkonda diye düşünmüştüm. Balkonda kapalı. Güzel. Ama o perdenin önü de hoşuma gitti. Burası balkon işte. Buradaki şu masaya hazırlayacağız. Böyle hani aydınlık olur, güzel fotoğraflar çekiliriz diye düşünmüştüm. Ama burası da güzel olabilir. Şu düz perde, perdenin üstüne süslerimizi asarız. Değil mi kocacığım? Da kocam gidiyor. <laughs> Neyse şimdi gidelim bir kahvaltı mahvaltı edelim. Hazırlıklarımızı da sizinle paylaşırız artık. Arabadakileri getir de koyalım. Diyor bana balkona gel. <laughs> Efendim? Geldin mi?
Burada bir kedi var.
<gasps> Ya mamamız yok ki. Bu burada kalacak. Tamam dur, bazıları köye gidecek, bir dakika. Markete gidince ona mama alalım ya. Geliyor peşinden. <laughs> Havanın güzelliği. Ay. Evet, neler aldık say bakalım.
Süt, yumurta, kaşar, krem şanti, vanilin,
Heh. Evet.
kabartma tozu, süs, maya, bu kadar.
Şey yapacağım. Aynen muffin yapacağım. Bunun üstüne süsleyeceğiz işte. Dediği gibi. Saydıklarını aldık şu an. Bir de tavuklu şehriye salatası yapacağım. Şimdi tavuk almaya gidiyoruz. Gidelim bakalım. Hazırlıklar başlıyor. Poğaça yapacağım. Tavuk haşlanıyor. Annem de sarma yapmıştı. Sarmamız var. Gördüğünüz gibi <laughs> koca bir tencere. Hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyor. Ama çok moralim bozuldu. Cupcake yapacaktım bak şimdi.
Cupcake'lerin kaplarını dandik almışım galiba. Galiba değil, dandik çıktı yani. O hamur böyle yayıldı. Fırının içinde iyicene yayıldı şu anda. Kap yok yani şu an ortada bak. Yani o kapların üstüne böyle krem şanti yapacaktım, süsleyecektim.
Aşkım şeyi anlat. Şu andaki TRT Spor'u Tokat anlatılıyor öyle.
TRT Spor Tokat'tan atılıyor. Burada Tokatlı birisi var aramızda. Ben de Tokatlı oldum sonradan. Ama çocuğumuz Balıkesirli olacak değil mi aşkım?
Batman'ın ikisini açın, Batmanlı olan. Nerelisin dedim mi Derekölüyüm diyor. O da bir tane havranlıymış, anneannesinin gönden demiyor.
Bizimki diyecek. Değil mi? Yerime bakın. Bizim Ahmet'in Mehmet burada salatamız var. Burada kocacığım tekrar muffin yapmak için çırpıyor. Eline sağlık.
İki el attım.
Bir daha deneyeceğiz yani bunların şekli hiç olmadı. Mayalandırıyoruz tepsi mayası. Bir daha yapmıştım muffin. Bu sefer oldu. Hem az koydum içine hem de 2-2'yi kullandım. Tek tek bile kullansam az koysak olurmuş yani. Az öncekiler çok dolu <laughs> olduğu için bak yayılmış gitmiş.
Çok doldurduktan değil, bez goncaydı bunlar.
Bak. Yani hem çok biraz yavaş hareket ettik. Hamur yayıldı. Şimdi sıkma torbasına koydum, böyle hızlı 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 sıktım ve hemen fırına attım. Öyle olunca şey olmadı.
Bu Ayşe bitti, bunun işi bitti değil mi?
Zorlu uğraşlar sonunda bitti. Cupcake'lerimizi yaptık. Yani şekilleri gene de tam istediğim gibi olmadı. Ama idare eder. Pasta süslerini koyuyorum kalple. Sultan bu kalp benden sana.
Göremedik.
<laughs> Çok şükür bir kalp. Gördün mü?
Şunlar.
Poğaçalar. Bak poğaçaları sen yaptın, şunları sen yaptın, yakmışsın bak. Bunları ben yaptım.
Seninkiler tam pişmemiş. Benimkiler tam pişmiş. Sen ne diyorsun anne?
Ben de işte köpük korkturum.
Yetenek deyince de annem. Bak A kalp A yapmış. Şuraya da Ayşe yazmış. <laughs> Ay neyse bitti çok şükür ya. Yetenek kadın ya. Baştan aşağı yetenek ya. Bak. Bu ne yazıyor? Ak mı yazıyor burada?
Ayşe Akdemir.
Ha. Kalp var. Şurada çiçek var galiba. Akif, Ayşe. <laughs> Çok, niye normal sıkmıyorsun?
Çocuğumuzun adı yazan bu ne?
Bilmiyoruz daha. Daha cinsiyetini de bilmiyoruz ki. <laughs> Bugün öğreneceğiz.
Kız olursa ne, oğlan olursa ne?
Diyor ki kız olursa Nilüfer.
Niye gülüyorsun be?
Eh,
Ne var Nilüfer, kötü mü?
Yo, hoşuma gitti.
Seçeneklerden biri. Ben de diyorum ki erkek olursa Kemal koyalım. Mustafa Kemal'in Kemal'i. O da diyor ki Kemal tek başına güzel olmuyor diyor. Mustafa Kemal koyalım diyor. Ben dedim o zaman çok adres verir gibi olur. Öyle olmaz. Ya da aklıma bir seçenek daha var. Erkek olursa Aziz olabilir diyorum. Ama emin değilim. Bakalım. Daha düşünmedik. Düşüneceğiz. Yolda.
Olunca mı hocam?
Aynen. Çok iyi bir insandı falan filan diyorlar ya. Aynen, aklıma geldi öyle, bilmiyorum. Güzel isim bir de bu arada. Bence. Anlamı da güzel. Yani ama bilmiyoruz, daha düşüneceğiz. <laughs> Tıklım tıkış olduk, gene gidiyoruz. <laughs> Meloş geliyor.
Lan ne çekiyorum?
Arabanın arkasına yaptıklarımızı koyduk. Şu saçıma başıma bak ya, mahvolmuş.
Tarasa dünya.
Darak da yok sahi oralarda. Oralarda darak var mı anne?
Var var, orada var. Banyoda bir tane.
Ervan'ın daradı ya başını.
Evet. Ben de aradım.
Sıkışın.
Ben şu ayağımı geçirebilsem çok iyi olacak.
Anam bunlar sığamayacak da ince oraya.
Oklalıyız hepimiz.
Arabanın götü yere değdi herhalde. Bir şey almış götür. <laughs> Sana da mı düştü? Arabanın arkasına. Hadi gidelim. Eksiklerimizi aldık. <laughs> Balon mesela. Aslında pasta yaptırıyorum. İçinde mavi ya da pembe renk olacak. Ama şimdi biz burada pastayı keserken karşıdaki insanlar tam anlamayabilir ve videoda falan tam gözükmeyebilir diye dedim ki bir de balon alalım bari. Küçük kağıdı adama verdik. Aa, adam kağıdı bize geri vermedi.
Önce.
Yani öğrenci. <laughs> İnşallah yanlış renk koymamıştır. Neyse, garanti aldık. Hem pastacı renk koyacak hem <laughs> baloncu koyacağı için.
Daha iyi oldu zaten.
<laughs> Neden?
Tamam, şey oldu işte, bakamıyoruz şu an.
Aynen bak. <laughs> 3-4 gündür o kağıt bizde ve bakmıyoruz. Şu an bakamayacak da zaten. Neyse şimdi gidelim biraz süsleyelim. Süslemelerimizi de yapalım. Bakalım nasıl olacak, göreceğiz. Biraz heyecanlıyım. <laughs> Hummalı bir çalışma devam ediyor.
Hiç gir var mı acaba?
Ben de balon kulesi yapıyorum.
Değiştiriyor gel.
<laughs> Şöyle. Şu şeyimizi koy bakayım, kulemizi masaya.
Çıkıyor balonlu.
Nasıl çıktı ya?
Yok ya, çıkmadı. Duruyor işte.
Balon kulesi.
Ortaya mı koyacağım? Ne yapacağım?
Ortaya.
Kenara koy. Ortada pasta olur.
Pembeyi de. Can da olmadı ya.
He. Evet evet, hazır diyor. Tamam, gidelim pastayı alalım. Güzel. İşte bu, neyse şöyle yakından. Kafamıza gelmesin fotoğraf çekilirken.
Ama biz Ayşe abla arka planda dikileceğiz ya.
Her şeyleri sıkıştırın azıcık sıkıştırın. Aşağıdan oldu.
Aynen olmadı. Balonun arkasında kaldı. Balonun arkasında kalmasın. Yukarıda olsun. Bir aynen. Yan yana getirin. Onları siz zaten ayırdınız kabahat. Niye ayırdınız onları?
Bir yere geliyorsa ben şu oynamıyor sanıyorum.
Oynuyor oynuyor. Onları öyle ayırdılar. Uzun olsun diye.
Melek sen de daha nereye nereye getiriyorsun?
Çekeyim.
Ayşe Sercan ayak terkleri giy. Kırmızı olmaz mı?
Aa, iyi bunlar.
Daha uyumlu pantolonuyla o. Kırmızı çok belli oluyor.
Pastamıza bakın. Çok güzel. Kız mı erkek mi? Şunları biraz düzeltseydik.
Ha, çalışıyor ya.
Baba nasıl süslerimizi beğendin mi?
Beğendik beğendik çok beğendik.
Çok beğendik.
<laughs> Babam şok.
Hemen gel buraya.
Düşürürsün yavrum. Kaç. Düşürürsen ay şu dolaptan şu tepsiden ver şuna. Bırak. Bırak.
Gel.
Tepsidekinden ver. Tepsidekinden.
Senin bu verme yavrum bunların hepsi hadi.
Nasıl seviniyor ama baksana teyze. <laughs> Hoş geldiniz.
Neyin videosunu yapıyoruz?
Kocacığım ne hissediyorsun?
Kız.
Kız mı? Ben de kız. Hatta ben iki çocuğum olacak, ikisi de kız olacakmış gibi hissediyorum.
Onun daha zamanı var.
<laughs> Evet, göreceğiz şimdi. Ne hissediyorsun Nuray?
Kız.
Sen ne hissediyorsun?
Kız.
Kız mı erkek mi?
Kız bilmiyor.
O bilmiyor. Bebeğin anneannesine soralım. Ne hissediyorsun?
Allah sağlıklı sıhhatli versin.
Hayır, ne hissediyorsun söyle.
İkisi de yok.
Aynı söylesene ya. Ha, söyle. <laughs> Teyze sen? Sence? Siz sormuyor mu?
Sorma.
Teyze söyle de mi söylüyordun?
Oğlan.
Oğlan. <laughs> Baba sen ne hissediyorsun? Kız mı erkek mi?
Hayırlı olsun. Benim için değişmez bir şey.
Ama ne hissediyorsun?
İkisi de hayırlı olsun.
Tamam, ikisi de fark etmez mi söyle. İçine ne geçiyor?
Hayırlısı geçiyor içimden.
Ya baba ya.
Hayırlısı değilse olsun.
Kız diyordu babam demin.
Ama kız olabilir de.
Kız hissediyorsun değil mi? Sen?
Bence %100 kız ya.
Bak kız hissediyor. Selman sen? Bence erkek. Erkek mi? Hadi göreceğiz. Kız mı olacak oğlan mı?
Kız.
Kız mı? Gel Beyza. Sence kız mı erkek mi?
Kız.
Sence kız mı erkek mi? Kız. Kesin kız. Bak hepsi kız dedi. Değil mi? Şunlara bakın. Kız mı oğlan mı dersiniz? Hemen size gösteriyorum bir dakika.
Mete Aydın olmuyor.
Erkek arkadaşlar.
Celil Aydın.
Oğlum olacak.
Çok yaşlı isim gibi oldu o da.
Oğlum da şöyle ağzını doldur.
Oğlum. İsim önerilerinizi bekliyoruz. Kız bekliyorduk ama erkek çıktı. <laughs>
Erkeğe de oluyor.
Ay çirkef bir gelinim olursa yandık.
Erkeğe de oluyor. Ninni
Bak sen
Erken.
erkeğe de yapılıyor.
yavaş oldun mu gelini kadar çirkeflik yaparsa yapsın. Döne döne kendi mi yapacak çirkeflik? Kendini hiç o da yavaş olacak.
Ben yavaş bir insanım işte, ondan diyorum.
Bizi kandırır.
Şirret olursa.
Ömer Aydın. El parmağında oynar.
Buna bak.
Bana versin diyor da versin.
Buna baksana ya.
Aydın. Dünkü yorgunluğu atamamışız. Ama sabahın köründe kalktım. Köydeki eve geldik. Kahvaltı falan yaptık. Burada yine işler güçler var.
Artık çek bizi.
Çekiyorum. Babam yorulmuş, dinleniyor.
Babam soluganlıktan bir solugan olmuş. Bir iş yapamıyoruz abi.
Koltukların yerleri değişiyor.
Ben bu adam diye.
<laughs>
Bu bölgede satacağız diye.
Burada bu çalışıyor.
Beni çekme Ayşe, öte git.
Bunlar da izliyor.
Beni çekme.
Yerler siliniyor.
Beni çekme.
Aha geliyor çekyat. Bunu neden böyle bir çalışma yapıyoruz? Çünkü şuradaki pembe koltuklardan 3 tane vardı. 2 tanesi Burhaniye'deki eve gitti. Öyle olunca oturma grubu vardı burada. Annem de misafirleri burada ağırladığı için oturma grubunu buraya geçiriyoruz. Normalde burada 3 tane böyle böyle pembe çekyatlar vardı. Tek kaldığı için buradaki onları buraya geçiriyoruz.
Tam dolaşma sırası ya geliyor bak.
O tek odaya da artık o çekyatın yanına ben bir bebek yatağı falan koyarım.
Canlı yaparım seni.
Öyle olur.
Duran da o şeyleri geçirsin.
Ortaya dikeldim gari buraya.
Berjerleri.
Kaç baba hadi kaç.
Koltukları geçirecek önce bu kenara bunu.
Kaç buradan merhaba.
Niye?
Abi kaç berjer geçecek.
Berjerler geliyor.
Kapıyı aç aşkım. Berjeri başlatma şimdi.
Sen niye mont giydin?
Babam giy dedi. Hasta olursun dedi.
Allah'ım yarabbim ya. İyice terleyeceksin montla.
Terlediler ya, terlediler ya. Terlediler ya, gelmesin.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şimdi İstanbul'a doğru yola koyulduk, gidiyoruz. Aslında bu videoyu önümüzdeki haftalarda tamamlayıp editleyip paylaşmayı düşünüyordum. Ama sosyal medyadan gelen baskılara dayanamadığım için ve orada da cinsiyetini paylaştığım için bu videoyu da artık editlemenin zamanı geldi. <laughs> Aşk otam, erkek adamın erkek oğlu olur. <laughs> Öyle diyorum. O zaman kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.